Sevgili izleyiciler, sıradaki haberimiz bir başarı öyküsüyle ilgili. Hobi olarak başladığı golf sporunda kırk yedi yaşında profesyonel olan, katıldığı yirmi iki turnuvanın tamamını kazanarak dünyanın dikkatini üzerine çeken, Amerika'da, Kaliforniya'da katıldığı ilk turnuvada birinci olan golfçü Mustafa Bulut'un başarı hikayesini birlikte izliyoruz.
Mustafa Bulut, Almanya Köln'de yaşayan Alman vatandaşı bir Türk. kırk yedi yaşında profesyonel oldu. Katıldığı yirmi iki turnuvanın tamamını kazanarak dünyanın dikkatini çekti. O, golfte kazandığı başarılarla Türklerin gururu oldu. Mustafa Bulut spora yedi yaşında ilkokulda pimpon topuyla başladı. Tekvando sporuyla devam etti. Babası izin vermediği için spora ara vermek zorunda kaldı.
Merhaba Mustafa Bey.
Merhaba Nur Hanım.
Burada görülen kupalar sadece birkaç tane. Aslında bütün kupalarınızı buraya getirseniz bu masanın her tarafı dolardı diye düşünüyorum.
Evet, maalesef.
Ee, öncelikle tebrik ederek başlamak istiyorum. kırk yedi yaşında profesyonel oldunuz. Ee, golf sporuna ilgi nasıl oluştu? Bu yolculuğa nasıl başladınız? Hikayenizi bizlerle paylaşır mısınız rica etsek?
Evet, golften önce sporla ilk tanışmam e, ilkokul döneminde olmuştu. Bu tenis topu dediğimiz e, küçük toplarla e, derslerin arasındaki teneffüslerde asfaltta top oynuyorduk. İlk sporla tanışmam öyle oldu.
Ama buradaki şu an izleyicilerimizle de paylaşalım. Bunlar tenis topu değil, bunlar <laughs> golfte kullandığınız ve ağır tenis topundan da farklı e, bu toplar sizin e, sahada, e, daha doğrusu golf sahasında başarıdan başarıya koşturan toplar.
Evet, <laughs> bu golf topu, evet, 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 evet. Evet. Daha sonra işte de futbol oynamaya başladım. Futbolda belli başarıya gidiyordum. Sonra e, futbolun yanı sıra hakemlik yapıyordum. Tekvando yapıyordum. Bunların e, hepsinde başarıya gidiyordum. E, maalesef babam bunlardan e, pek hoşlanmadığı için e, bırakmaya, bırakmaya mecbur kaldım. iki bin yılında babam vefat ettikten sonra ben artık e, kendi başıma bir karar verdim. Gastronomi işinde çalış, sektöründe çalışıyordum. Deşarj olmak için e, değişik bir spor arıyordum. E, golf de agresif olmadığı için e, temiz havada yürüyorsunuz. İnsanlar temiz, yeşillik, kuşlar ötüyor, meyve ağaçları, insanın içi açılıyor. Hoşuma gittiği için e, gastronomi sektöründeki müşterilerimin tavsiyesi de sürekli oluyordu. Ve bu şekilde kaydımı yapmıştım. Amatör olarak oynamaya başladım. iki bin on üç yılında araba sektörü, galeri sektörüne girdim. Orada da golf oynayan müşterilerim vardı. Onların da tavsiyesi oluyordu sürekli. Aynı kulüpte oynuyorduk. Profesyonel olmamı tavsiye ediyordular.
Ne kadar da ciddiye almasam e, kulüpteki aldığım başarıdan dolayı bir gün karar verdim. E, ben bu işi yapacağım diye. E, sonra dört aylık bir yazılı uygulama imtihana girdim. Orada sertifikamı aldım. iki bin on dörtte profesyonel oldum. iki bin on beş çok başarılı geçti. Rest yirmi iki turnuva kalmıştı. altmış sekiz turnuvanın yirmi iki tanesi kalmıştı. Bunların tamamını kazanınca, bunların iki tanesi de hatta yurt dışındaydı. İki tanesi, bir tanesi çok büyük bir iz bıraktı bende.
Hangi ülkelerde?
Son, son bir tanesi Fransa'daydı, Paris'te.
Hı hı.
Biri de Portugal'daydı.
Portugal.
Orada son topa kalmıştım. Final maçıydı. sekiz bin kişi önünde oynuyorsunuz. Çok büyük bir heyecan vardı. O turnuvada kazanmam gerekiyordu ki Rookie of the Year olmam lazım. Benim topum da kuma düşmüştü. Rakip, rakip oyuncunun topu da sekiz metre yeşil alanda duruyordu.
Kuma, e, topun kuma düşmesi tehlikeli bir durum mu?
Evet, çok tehlikeli. Golfçuların en korktuğu e, topun kuma düşmesi. Çünkü orada olabilir ki siz çıkaramazsınız topu, tam gömersiniz veya çıkardığınız zaman öbür tarafta tekrar kuma düşer diye. E, golfte de tabii beş dakikadan fazla zamanınız yok. Ben o ilk defa hayatımda ilk defa o beş dakikayı e, kullandım. Sahanın her tarafından izledim ve o kum vuruşumdan topu direkt bayrağa gönderdim. Maç burada bitmiş oldu. yirmi iki turnuvanın tamamını kazanmış olunca bir golf bilim adamları tarafından özel sertifika verdiler bana. Özel yetenek diye.
Mustafa Bulut katıldığı yirmi iki turnuvanın tamamını kazanarak golf bilim adamlarından özel yetenek sertifikası aldı. Amerika'da Kaliforniya'da katıldığı ilk turnuvada birinci olunca sponsorlar da lüks bir araba ve ev hediye etti.
Tabii yirmi iki turnuva kazanmışsınız, özel yetenek sertifikası almışsınız, Rookie of the Year Champion iki bin on beş olmuşsunuz, yurt dışında başarınız var. Bunlar insanı tabii müthiş bir motive ediyor. Bu işi yapıyoruz, profesyonel, başka iş yaptığım yok, her işi bıraktım.
Tamamen golfle ilgileniyorsunuz.
Tamamen golf oynuyorum, evet, tamamen profesyonelce golf oynuyorum.
Evet, yirmi iki turnuva kazanmak tabii ki çok kolay olmasa gerek. E, bu da size beraberinde e, sponsorları getirdi, sponsorların çeşitli hediyelerini getirdi, kupaları getirdi.
Evet.
E, biraz da bundan bahseder misiniz? Hayatınızda nasıl bir değişiklik oldu? Değişti mi?
Evet. Tabii göründüğü gibi zahirde çok kolay gözüküyor. Fakat arkada büyük bir fabrika çalışıyor. Yani bir başarılı bir sporcunun, golf, profesyonel golfçunun arkasında fizyoterapöti var, doktoru var, kedisi var, özel kedisi var. Bu arada kedi deyince Köln'de yaşayan bir arkadaşım var. Özel kedim Servet Hücre'de çok büyük bir katkıda bulunduğu için burada selamlarımı sunmak istiyorum kendisine.
Hı hı. Kedi sizi hemen arkanızda motive eden e, kişi oluyor.
Evet, evet, evet.
Çantalarınızı taşıyan. Bilmeyenler için de bir daha tekrar etmiş olalım bu arada.
Evet, evet, aynen öyledir. Esas büyük başarı sponsorların dikkatini çekmesi. Benim iki bin on altı Mart ayında Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde kulüp turnuvasına katılmıştım. Menajerimin tavsiyesi üzerinde yüz yirmi sekiz kişinin yüz yirmi sekiz kişi katılmıştı. Burada birinci olunca tabii Amerika'daki kanallar demek ki yayın yapmışlar. Türkiye'deki zengin iş adamları, holding sahipleri tabii bunu görüyorlar. Bir haftalığına gitmiştik özel uçakla. E, turnuvanın üç, üçüncü gün turnuvayı oynadım. E, dördüncü gün delegasyon gelmişti Türkiye'den. Öğle yemeğine davet ettiler. Sohbet ettik, konuştuk. Orada bir ön anlaşma yapmıştık. Sonra bana bir sürpriz yaptılar. Bir ev hediye ettiler bana. Bir de bir Ferrari hediye ettiler. E tabii bunlar çok güzel şeyler, insanı motive ediyor.
Golf sporuyla hayatının değiştiğini söyleyen Mustafa Bulut'a dizi teklifleri de geliyor.
Bunun dışında tabii ki birçok tekliflerim oldu. Hatta ve hatta dizi teklifleri oldu <laughs> Türkiye'den.
Evet.
Ne kadar dikkate almasam da çok enteresan.
Dizi, dizi de teklif ettiler size.
Evet, <laughs> çok enteresan teklifler vardır.
Bayağı meşhur oldunuz Mustafa Bey.
Ne kadar da benim sevdiğim diziden teklif olmasa da Show T V'de yine sizin kanalınızda Asla Vazgeçmem diye çok sevdiğim, Aysun Hanım'ın yönetmen sevdiğim bir filmlerini izliyorum, sürekli izliyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bilhassa son şeyini Asla Vazgeçmem. Çok
Peki oradan bir teklif gelse kabul edecek misiniz?
e, direkt kabul ederim. <laughs> Çünkü gerçekten çok seviyorum o diziyi.
E, o dizi de çok izleyiciler tarafından, Avrupalı Türkler tarafından da çok seviliyor.
Evet, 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 evet.
E, bizim de program yaptığımız kanalda da yayınlanması da ayrı bir güzellik tabii ki.
Hı hı. Evet, evet.
İnşallah oradan da bir teklif gelir size.
İnşallah.
Sizi dizilerde de görürüz e, bu arada.
Evet, inşallah.
Ama tabii ki de e, golf sahalarında görmeyi tercih ederiz öncelikle. E, çünkü çok başarılısınız bu anlamda.
Evet.
Hakikaten yirmi iki turnuvada e, kazanıyorsunuz ve hepsinde de şampiyon oluyorsunuz. E, birçok başarılarınızın altına imza attığınız kupalarınız var. E, peki hedefte neler var Mustafa Bey?
Tabii en büyük hedefim, bütün golfçıların en büyük hedefi dünya bazında golf oynamak. Biliyorsunuz golf dünyaya hitaben bir şey. Benim de en büyük hedefim iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonu dünya bazında golf oynamak. Ve oradaki büyük turnuvalarda kendini göstermek, bir Türk olarak dünya şampiyonu olmak istiyorum. Bu potansiyeli kendimde görüyorum çünkü altmış sekiz brutum var benim.
Evet. Çok güzel. Mustafa Bey, aslında biz de Avrupa'da yaşayan Türkler olarak sizin yaşamınızı ve hikayenizi dinleyince bizim de göğsümüz kabardı. Ve inanıyoruz ki sizi de dünya şampiyonu olarak göreceğiz. O zaman daha da biz de mutlu olacağız. Buna da Türk milleti olarak da ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum açıkçası bu tür başarılara. Siz bu sporu yapmak isteyen, ilgi duyan gençlere, özellikle Avrupa'da yaşayan gençlere neler önerirsiniz, ne yapmalarını tavsiye edersiniz?
Tabii gönül ister ki Bizim Türk milleti, gençler de bu işe girsinler. Çünkü dünya bazına baktığınız zaman şu an ben bile yokum içinde. İlk dünya bazında oynadıktan sonra benim de ismim oraya geçecek. En sonundan artık merdivenleri yavaş yavaş yukarı tırmanacağız. Baktığınız zaman Hindistan'da mesela katılanlar var, New Zealand'da var, İngiltere'den var bir sürü. Bizim Türk milletinde hiç göremiyorsunuz yükseklerde bir yerde göremiyorsunuz. Yani gönül ister ki bizim Türk milleti çünkü çok zeki bir insan. Hakikaten bizim millet çok zeki bir insan. Başaramadığı bir şey yoktur. Yeter ki azim olsun. İsterim yani. Fakat çok zengin bir spor olduğu için bunun ruhsatını almanız, Platzreife dedikleri sahaya çıkmadan önce ruhsatını alıyorsunuz. Ve malzemesiymiş, çantasıymış, şusu busuymuş, kausiyonuymuş.
O yüzden mi tercih edilmiyor acaba Türkler tarafından? Çok maliyetli bir spor olduğundan dolayı mı golf?
Evet, öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Çok bağlı olduğu için bu daha başlangıçta kırk elli bin euro gidiyorsa bizim millet sürekli hep bir şeye bakıyor, acaba bana döner mi diye. Bir yere masraf ettiği zaman acaba bana döner mi diye ona hesap kitabını <laughs> evet, onu evet, onu hesap kitabını yapıyor.
Önceden yatırım yapmadan kazanmak istedikleri için.
Yani ben bu kadar para koyuyorum, acaba bu bana döner mi diye.
Hı hı.
E tabi bunu düşündüğünüz zaman bir yere varamıyorsunuz.
Önce sevmek lazım yaptığınız işi, değil mi?
Evet, evet.
O sevgiden sonra zaten başarı geliyor bir şekilde.
Gerçekten de. Biraz, evet, bilhassa golf öyle bir şey ki nasıl bir kıza aşık oluyorsunuz erkek olarak bu spora aşık olmanız gerekiyor. Yani bir virüs, evet, virüs gibi kanına işlemesi gerekiyor.
Her işte olduğu gibi. Evet.
Tabii bunu oynadığınız zaman o zevki tadıyorsunuz, o virüsten şey oluyorsunuz. Yani yoksa uzaktan bile baktığınız zaman çok e, e, Almanların dediği gibi langweilig bir şey geliyor insana.
Hı hı. Hı hı.
İçine girdikten sonra anlıyorsunuz çok değişik bir şey, çok farklı bir şey.
Evet, e, ben merak ediyorum Mustafa Bey, şu topu ilk elinize aldığınızda golf sahasında e, ne hissettiniz?
Hakikaten bu kadar ağır bir top olduğunu e, tahmin etmemiştim. Ve bununla iki yüz üç yüz metre falan atış yapacağınızı da e, hiç tahmin etmemiştim. Gerçekten çok farklı bir şey. Rüzgarı hiç etkilemiyor. Bayır aşağı, e, top daha da uzağa gidiyor. Fakat e, rüzgar hiç topu etkilemiyor. Ve her e, havada bunu oynuyorsunuz. Zaten golf öyle bir şey ki şimşek çakmadığı müddetçe sahada gidip oynuyorsunuz. Bir de kar. Kardan dolayı tabii.
Hı hı.
Kar ve şimşek.
Hava koşullarına da dikkat etmek gerekiyor.
Evet. Onun da önlemi, şimşeğin de önlemini almışlar. Her iki delikte bir bir kulübe, kulübe koymuşlar.
Kapalı alanlar. Hı hı.
Anten koymuşlar. Bunun dışında o beni tabii çok etkiledi. Yani her havada oynuyorsunuz. Rüzgarı hiç etkilemiyor. Yeter ki dengeyi sağladığınız zaman istediğiniz yere atıyorsunuz. Bende de bu tekvandodan dolayı, toptan dolayı da müthiş bir denge olduğu için o zaman da düşündüm yani bu tam bana göre bir şey. Ben dengeyi tutturursam herhalde belli bir yere geleceğim. Zaten golfta yeşil alanda bitiyor. O bayrağın olduğu yerde bitiyor. Orada ne kadar yakın atarsanız bayrağı orada maçı kazanıyorsunuz.
Ben de o dengeyi sağlayabilirsem dedim herhalde bir yere geleceğiz galiba ve öyle oldu.
Ve öyle oldu. Peki ilk kupayı elinize aldığınızda ne hissettiniz?
Öyle oldu.
İlk şampiyonlukta verilen kupada e, duygularınız ne oldu?
Bu soruyu sürekli muhabirler zaten soruyorlar. Alman kanallarında gitmiştim, bir sürü, birkaç röportajlara katılmıştım. Gazeteye çıktığımda bazı gazeteler forum açmışlar. Orada soru soruyorlar. Mustafa Bey diyor, zenginleri sahada inmek nasıl bir duygu? <laughs> Benim onlara diyeceğim, iki, herkesin bir belli bir midesi var yani. Zengin de fakir de belli bir şeyden fazla yiyemiyor yani. Ee, tabii müthiş bir duygu. Öyle ilk defa o kadar e, değişik bir atmosfer içerisinde bizim Türk milletinin e, pek ilgi göstermediği bir spor dalında ve zenginler arasında hepsi multimilyoner, avukat, hakim, savcı, yüksek dalda insanlar. Bunların içerisinde o kupayı koparmak ve kaldırmak e, tabii müthiş bir duygu. Yani anlatacak gibi değil. üç beş gün sonra ancak hissediyorsunuz. <laughs> Hamam, hamama gittikten sonra, orada bir sakinleştikten sonra ne yaptığınızı o zaman anlıyorsunuz.
Evet. Ee, peki Mustafa Bey, yine e, sormak istiyorum ben size. iki bin on yedi yılında Dünya Şampiyonluğu için yine golf e, oynayacaksınız. Biz inanıyoruz ki e, o şampiyonluğu siz alacaksınız, arzu ediyoruz en azından. E, burada hiç unutamadığınız bir anınız var mı? Sizi çok etkileyen.
Tabii ki birçok anılar oldu. Ee, bunun dışında çok e, prestijli kupalar vardır. Tabii burada hepsini getiremediğim için çok prestijli kupalar var.
Hı hı.
Benim en sevdiğim bir Dubai kupası vardır. Çok müthiş bir piramit şeklinde, bina şeklinde böyle. Bir de yanında bir değneği var, septası var. Pırlantalı bir şey.
Hı hı.
on sekiz milyon veya on yirmi iki milyon olarak bir şey. İşte paradan hariç o kupanın kendi özelliği. Oraya ismi yazmak istiyorum yani. Bir gün dünya şampiyonu olmasam bile o turnuvayı mutlaka kazanmam lazım. Oraya ismi yazmak istiyorum. O, o kupayı bir gün eve getirmek, getirmek istiyorum yani. Çok bütün şeyim orada. Onu çok istiyorum.
Evet, biz de e, temenni ediyoruz. Umarız o kupayı en kısa zamanda e, havaya kaldırırsınız ve biz de e, Türk milleti olarak sizinle gurur duyarız.
Teşekkür ederim.
Biz buna inanıyoruz. Yolunuz açık olsun e, Mustafa Bey.
Teşekkür ederim.
Başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Bu arada Show T V'ye de çok teşekkür ediyorum. Show Türk. E, izleyicilere tabii, izleyenlere de burada iyi günler diliyorum. Size iyi yayınlar. Umarım bir gün Türk bayrağını ufuklara taşırız.
Evet, biz de sizi yine programımıza davet ederiz.
İnşallah.
E, burada da izleyicilerimizle bu başarıyı paylaşırız.
Memnuniyetle.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.